Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler mağazasından Özgen ben. Ee, bugün sizlere cilt bakımından bahsedeceğim. Cilt bakımı e, bayan erkek fark etmiyor aslında. E, çünkü yani ne diyoruz klasik tabirle, cildimiz en değerli giysimiz. Bu yüzden cildine önem veren erkek bayan fark etmiyor. Herkesin aslında kullanması gereken ürünler, bahsedeceğimiz ürünler. E, şimdi cilt bakımında en çok neden şikayet ediyoruz? Birinci leke en çok e, şikayetçi olan konulardan bir tanesi. Leke oluşmuştur. Sivilce lekesi olur, çil lekesi olur, güneş lekesi olur. Bu tip lekelerden bahsedebiliriz. E, bir de kırışıklık, işte yaşlanma karşıtı ürünler, ince çizgiler diye bahsettiğimiz veya işte göz çevresinde kaz ayağı dediğimiz e, kırışıklıklar. E, bunlardan işte dudak çevresi ve göz çevresi özellikle. Bunlardan bahsedebiliriz. Şimdi e, leke dedik, işte nedir? Sivilce lekesi maalesef e, her insanın özellikle işte buluğ çağındaki vücudun hormonal sistemlerinin gelişmesinden kaynaklı ciltteki tepkimesidir aslında sivilce dediğimiz olay. Deri altında hava kirliliği, kullandığımız kimyasal malzemelerden kaynaklı biriken tortuların sivilce olarak derinin yüzeyine çıkmış hali aslında. Ee, bunda yediğimiz içtiğimiz gıdaların, işte kullandığımız kimyasalların, cildimize uygun e, bitkisel ürünler, işte temizleme ürünleri e, kullanmamamızın veya işte bayanlar için çok fazla makyaj malzemelerini tüketiyor olmanın getirdiği etkenlerdir. Çünkü cilt gözenekleri kapandıkça e, deri altındaki birikmiş olan pislikler deri altında birike birike bu sefer deri yüzeyine sivilce olarak çıkıyor karşımıza. E, bu tip leke, işte sivilce ne yapıyor? Geçtikten sonra leke oluşturuyor. Özellikle sivilceyle maalesef çok oynuyoruz, böyle sıkıyoruz tarzında. E, bu da çok fazla leke oluşumuna e, maalesef yol açıyor. Bunda de mesela sivilceden bahsettik. Sivilce için bir kere olmazsa olmazımız nedir bizim? E, çay ağacı yağından elde edilen ürünler. Bunun sabunu olur, jeli olur temizleme anlamında veyahut da kremi. Zaten krem ana ürünümüz. Sadece sabun kullanayım, işte en çok kullanılan sabunlardan bir tanesi mesela kükürt sabunu. İşte kükürt sabunu kullanayım sivilcem geçsin değil arkadaşlar. Çünkü sabunu cildimizde uyguladığımızda e, maksimum böyle işte bir iki dakika en fazla bekletip veyahut da hiç bekletmeyip, ama bekletiyorsak da en fazla birkaç dakika beklettikten sonra duruluyoruz. Hani ciltte beklemediği için o sabun e, şey de olması, sivilceye geçirmesini çok fazla beklemeyiz. En fazla biraz söndürüyor gibi olur ama tam anlamıyla geçirmez. Ee, o yüzden hani ana ürünümüz olan diye bahsettiğimiz o kremin kullanılması gerekir ki e, cildimizde kalsın ve sivilceyle mücadele edebilsin. Çünkü ciltte ne kadar beklerse o da hani sivilceyle de mücadele etmiş olacak. O üründen ben size şu şekilde göstereyim kremimiz. E, bunun birkaç çeşidi var. Bunu göstermiş olayım. Çay ağacından elde edilen hem siyah noktalarda hem aknelerde, yani sivilcelerde son derece etken bir kremdir. E, müşteri memnuniyet garantisi olan bir üründür. Aynı zamanda içeriğinde tabii ki sadece çay ağacı yağından elde edilen e, bir krem değildir. İçerik olarak salisilik asit ki söğüt acı, şimdi salisilik asit deyince e, insanlar şey zannediyor, kimyasal bir şey zannediyor, değil aslında. Söğüt ağacının kabuğunu soyduğumuzda iç tarafında böyle jel gibi bir şey olur. Akışkan, hafif akışkan bir maddedir. Odur aslında salisilik asit. Onun harici olarak adaçayı yağı, Biberiye yağı, lavanta yağı ve sarı kantron yağı vardır içerisinde. Ki kantron yağının zaten lekelerde de tedavisini birazdan bahsedeceğim, ondan faydası olduğu için bu kremin içerisine o da katılmıştır. Bundan faydalanabiliriz ana ürün olarak ya da e, işte temizleme ürünümüz olarak çay ağacı e, jelidir bu. E, içerisi e, etkileri hem arındırıcıdır, yani cildin o pisliklerden arınmasında, hem sebum dengeleyici, yani yağ denge, ciltteki yağın dengelenmesine fayda eder bize. Ve dediğim gibi çay ağacının sabunundan faydalanabiliriz. Tabii sabunu sadece çay ağacı olarak düşünmeyelim. Az önce bahsettim. Kükürt sabunu, kil sabunu, deniz yosunu sabunu, incir sütü sabunu veyahut da siyah Afrika diye bahsedilen kömür sabunu, aslında aktif karbon sabunudur. Bunların tamamı e, sivilce tedavisinde temizleme amacı bize yardımcı olan ürünlerdir.